otuz dört nokta otuz bir. Hadi. Hadi. Bu rapim Yusuf Demir ve Sertaç Özbalcı kardeşime armağan olsun. Hadi. Ah. Her bir geçmişimde yalan, sözlerimle boğulma, sözlerimse geçmiş, geçmişim ağlama. Tükettiğim umutlar karanlık sokakta, bıraktığımsa arkamda. Ağıt yakar her bir günümde yazdığım mezar taşında, ismi ağıtlarda, gökyüzü ağlar ya sensizliğe baktığım bu gözyaşları haykırışlar nedense. Önümde gözümde, her bir gözümde, her bir sözümde, baktığımsa her bir, her bir hecemde, bilmeceye çevirdiğim kalbimin içinde yansıma olmuştu sanki bir gülümser unut da kapımda. Yıllarımsa saydığım geçmişimde, ağladım hayatta, bağladığım umutlarım her bir günüm kapımda, yalanlı umutların gülümsemesi yanımda, her bir yanımda olan boğulan hecelerim, bilmeceye çevirdiğim dertlerim önümde, çektiğim çile geçti umutlar kaderim, tükettiğim bir duman oldu mu nefesim, son nefesin arasında kalamadı ki boğulan hatıralar yüzümdeydi, sensizlik ağlayan gözyaşlarının arkasında tükenmeyen hayat yine mi yazdırdı dertlerimle boğulan, tek satırda ezberimde yazdığım cümlelerim ezber olmadı ki sensizlik neyleyim, tükenmeyen hayatın çilesi böyle. Kader etti, derbeder etti hayatı, yıllarımı saydırdım geçmişimde ağladım, sensizliğime baktığımsa mezar taşıydı. Mezar taşında ismini yazılı bulunca kaderim deliye döndü. Bir anda umutlar kapımda her gün, her gün önümde. Ölüme gidersem gülümse kalbimde, kalbimin içinde yansıma kurmuşsun gökyüzüne. Gökyüzü iki yüzlü olmuş ki gözümde, yeryüzü ve gökyüzü yalan olan şehir içindedir yaşadığım. Ezberim her bir günümde yazdığım dertlerim kadarımı etmedin ki bir şişe pet şişe olurken. Dumanlar hatıra oldu, hatıra oldu gözümde. Sensizlik oldu, sensizlik oldu son sözümde.
Gittiğim bu hayatın içinde yazdığım bir kalem kağıt sözümde. Söylersen ki aşığım son bir ezberimde.